Merhabalar. Ee, bildiğiniz gibi e, projelerde ataşman e, raporlarının hazırlanması gerekiyor girişlerimizden önce ve bazı çalışmalarda. Bunlar tabii gerçekten can sıkıcı e, süreçler oluyor. Uzun süreler alabiliyor. Şimdi kolaylıkla N Z N metraj tarafından çalışma programıyla yapılmış bir çalışmanın ataşmanın hazırlandığını, nasıl hazırlandığını göreceğiz. Burada çok gelişmiş ayarlarımız var. Yani her türlü e, isteğe göre değişik şekillerde çıktı alabiliyorsunuz. Talep üzerine buraya eklemeler, değişiklikler yapabiliriz. Yani şöyle olsun, böyle olsun tarzında değişiklikler kolaylıkla yapılmakta. Yine işte her imalatı manuel, yarı otomatik ve full otomatik şeklinde çalışma imkanına sahibiz. Yani şimdi fazla vaktinizi almak istemem. O yüzden otomatik nasıl yapıldığını hemen sizlere göstereceğim. Basıyorsunuz ve burada yaptığınız ayarlar doğrultusunda, şimdi şurada sayacımız geri çalışıyor, görüyorsunuz. Ee, bütün imalatları otomatikman numaralandırıyor. Ve bunların etiketlerini atacak. Biraz sonra hemen tek tuşla kolaylıkla bunun metrajını çıkartacağız. Şimdi bakarsanız hemen burada e, imalatlarımızın üzerine etiketleri attı. Bu etiketler dediğim gibi yani tek satır olabiliyor, çift satır olabiliyor. İçerisinde imalatın işte borularsa borunun tipi yazsın mı, yazmasın mı, neler yazsın, her şeyi burada tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar çakışma kontrollerinin yani üst üste gelmemesiyle ilgili ayarlarımız da mevcut. Şimdi o konulara fazla vaktinizi almamak için girmeyeceğim ama gördüğünüz gibi o kattaki seçtiğiniz bölgedeki bütün imalatlar tek tek numaralandırıldı ve üzerinde bunların bilgileri yer almakta. Şimdi bunun metrajını e, çıkartalım. Şimdi bu raporlarda istediğiniz gibi özelleştirilebilir. Burada işte örnek olarak hazırladığımız işte o bölgenin e, kat ismi, hangi disiplinde olduğu, ataşmanın ismi ve ataşman numaralarımız, pozumuz, pozun tanımı, adeti, yani her numaranın karşısında ne olduğuyla ilgili bilgiyi görebiliyorsunuz. Bütün numaralarımız burada. Yine aynı şekilde gruplandırıyor program. Yani her rastgele değil de işte her grubu görüyorsunuz. Kendi imalatının altında bu şekilde bize gruplandırıp vermekte. Borularımız.
Ve bunların altında genel bir icmal bilgisi. Yani gördüğünüz gibi bunu hazırlamamız, yani ben size şimdi anlattığım için yani biraz daha şey oldu ama bir dakika bile sürmeyecek. Yani burada projeniz çok normal büyük bir proje olsa bile artık yapmanız gereken artık insan gücü değil de tamamen bilgisayarınızın kapasitesiyle alakalı. Hani iyi ise bilgisayarınız işte beş dakikada, biraz daha şeyse on dakikada gibi artık dakikalar mertebesinde e, zaman alan süreçler. Yine aynı şekilde ataşmanı incelemek istiyorsanız burada e, bu şekilde yine inceleme yapabilirsiniz. Bastığınız anda size o imalatın üzerine otomatikman girip zoom yapacak. Yani buradan da karşılıklı olarak eğer birisiyle kontrol edebiliyorsanız iki yüz altmış yedi nerede dediğiniz zaman hemen otomatikman size o, o ekranda zoom yapabiliyor. Bu zoom'un ayarını zaten hani küçük mü olsun daha mı büyük olsun buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tek tek de bana bunu göster dediğiniz anda birisine hadi beraber oturup karşılıklı kontrol edelim dediğiniz anda gerçekten doğru mu değil mi diye burada otomatikman hemen beraber birlikte yapabiliyorsunuz.